Herkese selamlar değerli dostlar. Bugün on beş Ekim iki bin yirmi üç Pazar günü. Güzel güneşli bir hava. Ee, bu havayı da bulmuşken yine köydeyiz. Elimizden geldiğince çalışmalara devam ediyoruz. Sizlere zaman zaman videolarda bahsettiğim fındık bahçelerimdeki e, dönüşümle ilgili çalışıyoruz yine. E, bugün ne yapıyoruz? Geçen sene Kasım Aralık gibi, tam tarihini hatırlamıyorum ama bir bölüme daha ara dikim yapmıştım. Şöyle bu şekilde küçük cepler açarak aşırı eğimli olan arazilerimize çakıldak fındık dikimleri yaptım ara dikim olarak. Hep söylüyorum, bu dikimi, bu dikimleri neden yapıyoruz? Şurada hemen üst tarafta göstereyim. Eğimli bir arazideyiz. Arazimiz aşırı eğimli. Burası da eğimin en fazla olduğu yerlerden. Bakın arkadaşlar. Gerek eğim nedeniyle gerek geçmişteki yanlış uygulamalar nedeniyle kökler ne hale gelmiş. Bu ocakların artık ıslah edilip verimli bir fındık ocağına dönüştürülmesinin zor olduğunu düşündüğüm için bakın kökler boşta. Bunlardan biz vazgeçtik artık arkadaşlar. Yani amacımız birkaç yıl sonra bunları komple kaldırmak ve bölüm bölüm bunları yetiştirebilmek. Şu üst tarafta gösterelim. Şuradaki ocak ilk dikim yaptığım bölümlerden görebilirsiniz. Şu ocak örneğin iki ocağın arasında artık yetişmeye başlamış. İşte bu şekilde bölüm bölüm bu dönüşümü yapmaya çalışacağız. Evet, bu amaçla geçen yıl dikim yaptığım bölümdeyim. Ee, bir yılın ardından artık yavaş yavaş bunların diplerine bazı ürünler uyguluyoruz. Ürünlerden kastım herhangi kimyasal bir ürün değil. İki sene önce yaptırdığım toprak tahlillerinin hepsinde bütün parsellerde organik maddelerimiz çok düşüktü. Ona yönelik eski ocaklarda ve yine daha önce dikim yaptığım ara ocaklarda organik maddeye yönelik zaman zaman hazır e, organik menşeli gübreler, kendim bokashi kompostu yaparak kompost şeklinde dibine uygulamıştım. Bu sene de e, artık bu ocaklara bir e, organik maddeye yönelik bir bakım yapmaya çalışıyorum. Organik maddeye neden bu kadar önem veriyoruz arkadaşlar? Hocalarımızın söylediği hep şu: topraktaki organik madde yükse, e, düzeyi ne kadar yüksek olursa bitkinin hem toprakta var olan elementleri alması hem de bizim ilave olarak vereceğimiz o gübrelerdeki besin elementlerini alması çok daha fazla oluyor ve daha kolaylaşıyor. O yüzden önce toprak, önce toprak sağlığı ve önce toprağın iyileştirilmesi. Hep bu söyleniyor. Biz de buna uymaya çalışıyoruz. İşte bugün biz de Daha önce kullandığım bir üründü bu. Ürün markasından falan çok bahsetmek istemiyorum ancak e, sıkıştırılmış hayvansal e, menşeili nemi alınmış pelet şeklinde hayvansal bir gübre arkadaşlar. Hazır formda. İşte içeriye baktığımızda organik madde içeriği yüksek, humik fulvik asit oranı yüksek bir e, gübre. Bizim için zamanı az olan insanlar için bu tür ürünler elverişli. Organik tarıma dahi uygun e, sertifikalı ürünler bunlar. E, o yüzden herhangi bir e, sentetik karışım olmayan ürünler. Biz de bu ürünleri toprağımızın iyileştirilmesi e, ve diktiğimiz ocakların daha e, sağlıklı gelişimi için kullanıyoruz. Uygulamayı da göstereceğim. Ondan önce şunu da söyleyeyim. Geçen yıl ve önceki yıl bu ürünü uyguladığım ocaklardaki gelişimin farkını gördüm. Yani e, geliştiremiyorduk. Aralarda dikim olduğu için çok yavaş gelişiyor. Ancak bu ürünü uyguladıktan sonra e, gözle görülür bir iyileşme gördüm ben. O yüzden geçen yıl diktiklerime de artık ilk kez bu şekilde bir uygulama yapacağım. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle. Bakın. Bakın yavaş yavaş artık sürgün vermeye başlamış ocağımız. Arazimiz aşırı eğimli olduğu için şöyle gösterebiliriz. Zaman zaman hep gösteriyorum. Söylüyorum. Eğimli bir coğrafyadayız. O yüzden düz bir alan değil alanımız. Bu şekilde mini cep teraslar şeklinde ocaklarımızı dikmiştik. Şöyle bir uygulama yapıyorum ben arkadaşlar. Ocağın dış kısmına böyle bir kanal şeklinde açıyorum. Alt kısma çok müdahale etmiyorum çünkü altı zaten çok eğimli. Çok fazla alta dokunmuyorum ama şöyle şu kadarcık bir alan açabiliriz. Daha sonra bu üründen göz kararı yaklaşık bizim hesabımıza göre bir buçuk iki kilo arası bir oranda bunu bitkinin köklerini salacağı bölüme bu şekilde uyguluyoruz. Şöyle biraz da üzerini toprakla tekrar kapatıyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölüme biz altmış yetmiş kadar ocak dikmiştik geçen sene. Ee, bu ocakların dediğim gibi başta gelişimi için organik maddeye yönelik topraktaki seviyeyi artırmak için bu uygulamayı yapıyoruz. İnşallah izleyen dönemlerde diğer ocaklarda gördüğümüz farkı bunlarda da görürüz. Kendi haline bırakıldığında hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani sadece dikmek yeterli olmuyor. Çünkü ara dikimle ocak yetiştirmek kolay değil. Bunu üç dört yıldır tecrübe eden birisi olarak söyleyebilirim. Yani güneş ışığını diğer ocaklardan dolayı çok alamıyor. Biz de komple keserek bir dikimi de göze alamıyoruz. Bir yandan da ürün alalım istiyoruz. İşin maddi yönünde düşünerek. Onun için diktiğiniz ara ocaklara mutlaka ilgilenmelisiniz. İlgilenmezseniz kendi haline gelişemiyor arkadaşlar. Biz de iki yıldır bu tarz, yani ben dediğim gibi ürün belirtmiyorum. İnternette baktığınızda bu tarz, bu tarz hazır ürünler vardır. Sıkıştırılmış pelet formda. Yani hayvansal gübre e, işte zamanı olan, köyde bunu bulabilen insanlar uygulayabilir. Hani kemre dediğimiz hayvan gübresini, ancak orada da bazı riskler de var. İyi fermente olmamış, iyi e, yanmamış gübreleri kullanıldığında zararlarını artık söylememize gerek yok. Bilinen bir şey. Hem bu yönüyle benim için elverişli, hem de benim gibi zamanı az olan biri için işte böyle hazır torbada bir ürünü alıp bahçeye getirip uygulama kolaylığı için ben bunu tercih ediyorum. Bugün yine böyle bir uygulamayı sizlerle paylaşmayı istedim. Sizlerin eksik gördüğü e, durumlar varsa bu uygulamayla ilgili e, memnun olurum. Yorum yazarsanız e, fikir alışverişi olur. E, ben kendi düşüncem olarak fayda gördüğümü düşünüyorum geçen seneki uygulamalardan dolayı. Evet dostlar, biz biraz daha devam edelim. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.